Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesine bağlı Yeşilöz Köyü Faraşin Yaylası'nda arıcıların akını başladı. Bahar aylarının gelişiyle beraber arıcılar arılarını getirip burada yaylada konaklatmaya çalışıyor. Özellikle rengarenk açan lavanta çiçekleriyle bal almaya çalışan arılar ilk çalışmalarına başlamış durumda diyebiliriz. Yüksek rakımlı yayla olmasına rağmen ülkenin dört bir yanından gelen arıcılar burada arıcılık faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor.
Tamam, yani yeterince bulunuyor ama çok yabancı bizim çevrelerde arıcılar gelmiştir. 1000 arının yerine 5000 arı gelmiştir. Şimdi Eylül ayına kadar burada duruyoruz. Hatta kışlardan aşağı gidiyoruz. Aynı yollarda.